Gel.
Başkanım, Yüreğir'de öğrencilerimizin sizlere mektupları var.
Getir bakalım.
Saygıdeğer Yüreğir İlçe Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kocaispir. Ben Karşıyaka Atatürk Anadolu Lisesi'nde 12C sınıfında okuyan öğrencilerden Zeynep Demirkapı. Okulumuzda kız futsal takımındayım. Kız futsal takımımızda ileriki yıllar için gerekli ekipman veya aletler için yardımlarınızı bekleriz. Başkanımız olduğunuz için gurur duyuyoruz. İleriki yıllarda sizi görmek dileğiyle saygılarımla Sayın
Evet, şu anda Cumhuriyet Mahallesi Karşıyaka Atatürk Anadolu Lisesi'ndeyiz. Okulumuzun futsal kız takımıyla beraberiz. Zeynep bana bundan birkaç hafta önce bir mektup yazmıştı. Başkanım, antrenman yapmak için ekipmana ihtiyacımız var demişti. Ben de mektubunu okudum ve ona bir sürpriz yaptım. Hem okulu ziyaret ettim hem de malzemeleri getirdim. Az önce de biraz top oynadık. Son derece sıkı kızlar. Beni çok yordular. Gol atmama da müsaade ettiler sağ olsunlar. Gençlerimizle gurur duyuyoruz. Onlar Adana'mızın, Yüreğir'imizin, Türkiye'nin geleceği. Onlara çok değer veriyoruz. Onların bir talebini yerine getirmiş olmaktan da son derece mutluyum. Kızlar çok iddialılar. İnşallah bana az önce bir söz verdiler. Adana birincisi olacaklar inşallah. Biz de final maçına geleceğiz. Eğer Adana birincisi olursanız size ayrıca bir sürprizim var. Tamam mı? Anlaştık mı? <laughs>